Hakim yaka kalıbı çıkartıyoruz. İlk önce bir dik açı hazırlıyoruz. Dik açının birinci noktasından sol tarafa doğru arka yakamızı ölçüp işaretliyoruz. Aynı noktadan yine sol tarafa doğru ön yakamızı ölçüp işaretliyoruz. Bu noktadan yine sol tarafa doğru ön yaka bir bölü ikiyi işaretliyoruz. Bunların toplamı bize zaten boyun çevresi bir bölü ikiyi verecek. Yaka ortamızdan yukarı doğru üç santim çıkıyoruz. Bu bizim hakim yakamızın boyudur. Sol taraftan da yukarı doğru ilk iki santim, daha sonra hakim yakamızın boyu olan üç santimi çıkıyoruz. Şu anda da tam ortadan üç santim işaretleyip ilk yaptığımız noktayla birleştiriyoruz. Yakamızın tam ortadaki noktasıyla. Ön yakanın solundan yukarı çıktığımız noktalarla ortadaki noktaları birleştiriyoruz. Daha iyi bir kavis elde edebilmek için yukarı sıfır onda beş milim, sağ tarafa doğru da üç santimi arayıp noktalayıp bunları güzel bir şekilde birleştiriyoruz. Kalıbımız bitti. Bu bizim dikiş payları verilmeden tela kalıbımızdır. Kumaşımızı keserken de yaka ortasındaki kumaş katı haricinde her yerden bir santim pay verilir.